Arkadaşlar, tepe grubunun yanından ayrıldım. Ova grubunu aramaya geldim. Ova grubunun şeyi sınırları bu yolun karşı tarafında diye biliyorum. Bu merkezde ama burası yıkıldığında yıkıldı. Yıkılınca zannedersem bu ova grubu bu tarafa geçmiş. Şuralardalar. Gördüğünüz gibi burada var. Burada var. Başka bir grup oluşmadıysa ova grubu bir tanesi burada yatıyor. Biraz önce de başıma şunlar geldi. Hem <coughs> de öbür gruba yaklaşırken yürürken, yaklaşmak için yürürken de şey yapayım, anlatayım. Uzaktan Karabaş dediğim köpek kalktı. Üzerime doğru gelmeye başladı. Sanki bu vahşi hayvanların bir oyun kurması vardır. Arkaya dolanma, sarma, kurt kapanı dedikleri şey. Onu yapıyor zannederek ben de geri çekildim. Karşı tarafa geçtim. Yolun öbür karşıya geçtim. Oraya oturdum. Tabii köpek de geldi. Az ilerimden. Ben oturunca az ilerimden doğru ters tarafa, benden uzak zıt yöne doğru gitmeye başladı. Zannedersem devreye çıktı. Bu tarafa doğru gelirken de ova grubunu aramaya gelirken karşımdan siyah tek başına bir köpek geldi. Şimdi dedim kavga çıkacak ama ova tepe grubuna yaklaşmadan sağa döndü ve bu merkezde bu tarafa, gösterdiğim tarafa doğru gitti. Zannedersem o iki köpekti. Tepe grubunun köpeği de öbür tarafa gitti. O bu tarafa gittiğine göre zannedersem ikisi de devriye görevi yapıyorlar. Sınırlara devriye atıyorlar. Bir şey daha belki fark ettim ben burada. Şunu fark ettim. Hani bizim Türkiye'de konuşlu 3 tane büyük marketimiz var ya, isimlerini vermeyeyim. Tepe grubu bir marketin yanına konuşlanmış. Tabii şeyi var. Tabii ki bir alanları var ama merkezleri büyük marketlerden, zincir market, büyük zincir marketlerden birisinin yanı. Öbürkü Şey grubu dediğim, A grubu dediğim bir başka yere, bir başka büyük zincir marketin yanına konuşlanmış. Hani güzel gözlü gelin grubu vardı ya, iki kişilik grup, iki kişi diye <laughs> iki hayvanlı grup. Onlar da bir öbür başka zincir marketimiz, üçüncü zincir marketimizin yanında konuşlanmış. Bu ova grubunun, bu ova grubunun konuşlandığı yerde gayet güzel. Çünkü büyük zincir market yok bunların orada ama bunların alanında, ama bunların da veya yanlarında konuşlandığı yerde büyük restoran var. Lokanta var. Onun yanında konuşlanmışlar bunlar da. Bayağı uyanıklar yani. Şimdi şöyle yaklaştım. Daha fazla yaklaşayım mı yaklaşmayayım mı bilemiyorum. İki tane gitti. Ova grubundan olduğu kesin o devriye tarafında. 1, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sınırda yatan 8, devre yatan 9. Zannedersem şuradaki beyaz, evet, kalktı. Bu da 9 ve 10. Tahmin ettiğim gibi ova grubu bu grupta. <laughs> Sanırım bu çevreyi bilenler nereden bahsettiğimi de anlamışlardır. Yani hayret edilecek bir şey. Beyinde <laughs> köpek grupları. Yani şimdi toplamda kaç köpek oldu burası? 10 burada, 5 orada, 15. 6 da orada 21. 2 de orada 21, 22. 22 tane. Yani şöyle şeyi gösterirsem kilometre alanını birbirlerinden sınırlarını sınır. İşte bu yol. Karşıda ilk gördüğünüz binanın orası tepe grubu. Onun arkası hemen A grubu. Onun sağı, bu duruşta sağı iki kişilik güzel gözlü gelen grubu. Yani merkez hepsi birbirine sınır köpek sürüleri. Henüz bunlar daha kalkmadılar yani uyuşuk uyuşuk yatıyorlar. Tabi şu da var, insanlar bunlara yiyeceklerini veriyorlar. Bunların bu yattığı alanda güneş, tabi ilk akşam güneşini aldılar. Bu yattıkları alanda şey yok. Yiyecek içecek yok ama yiyecek içecekleri hemen arkamda, reklam olmasın diye de göstermiyorum.
Bunları da aldık. Şimdi bu videodan sonra da tekrar ben üçünün birleştiği sınıra birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördü güzel gözlü gelin grubunu bırak saymıyorum. Üç grubun birleşim noktası merkezine gidiyorum. Merkezde bakıyorum neler olacak, bekleyeceğim. Bunlar sınır devriyeleri birbirine girmesi lazım. Çünkü her gün sabah ve akşam oluyor bunlar. Şimdi videoyu da burada bitireyim. Şimdilik biraz sonra görüşmek üzere.